Türkiye'de ve dünyada atılan en güncel imzaları ve gündemden düşmeyen iddiaları derlediğimiz transfer haritasının 3. bölümüne hoş geldiniz. Programa bu bölümü kayda almaya başladığımız dakikalarda ortaya çıkan flash bir Galatasaray haberiyle girelim. Okan Buruk'un ekibi Arjantinli orta saha oyuncusu Leandro Paredes ile el sıkıştı. İtalyanların yüksek tirajlı gazetelerinden Corriere dello Sport'un geçtiği son dakika bilgisine göre Galatasaray Paredes ile 4 yıllık anlaşma sağladı. Buna göre oyuncuya yılda 2,5 milyon euro ödenecek. Fakat transferin resmiyete erişebilmesi için kulüplerin de el sıkışması gerekiyor. Geride bıraktığımız sezonu Juventus'ta kiralık geçiren Paredes, bonservisini elinde bulunduran Paris Saint-Germain'in yeni sezon planları arasında yer almıyor. Galatasaray belli ki orta sahanın merkezindeki çalışkan oyunculara yatırım yapmayı sürdürecek. Paredes'in olası imzası Lucas Torreira ve Sergio Oliveira'nın durumlarını etkiler mi? Bekleyip göreceğiz. Gelelim Icardi'deki son duruma. Başkan Dursun Özbek hafta içerisinde kendisine yöneltilen Icardi konusunda umutlu olup olmadığı ile ilgili soruya Galatasaray varsa her zaman umut vardır yanıtını verdi. Başkan Vekili Erden Timur ise Icardi konusunda beIN Sports'a yaptığı açıklamada çabamızın tarifini anlatamam. Mauro Türk futbolu ve Galatasaray adına bir değer. Tabii ki bir de Suudi Arabistan realitesi var. Bu realiteyi düşündüğümüzde çok yüksek bir ihtimal değil. O yüzden kimseye boş umutlar vermemek lazım. Bir önceki senede Mauro konusu %1 ihtimalle başlamıştı. O yüzden neticeye erdirmek için her şeyi yapacağız. Mauro'nun burayı istiyor olması büyük bir avantaj ifadelerini kullandı. Mauro Icardi'nin Süper Lig'e büyük bir kalite getirdiği aşikar. Fakat son yıllarda ligde şampiyonluğu elde eden takımların ertesi sene yaptıkları ekstra harcamalardan çok da fayda gördükleri söylenemez. Galatasaray bu konuda kendisini diğer takımlardan farklı konumlandırıyor. Bu anlaşılabilir bir durum. Ancak ekonomik koşulları aklı selim bir şekilde ele aldığımızda Icardi için kesenin ağzını sonuna dek açmak ne kadar mantıklı tartışmak gerek. Galatasaray'ın bir diğer gündemi de Zaniolo'nun durumu. La Gazzetta dello Sport, Juventus'un 23 yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak istediğini yazdı. İtalyan ekip oyuncu için hazırladığı teklif paketine Weston McKennie ya da Moise Kean'i de eklemeye açık. Hürriyet gazetesinde yer alan habere göre ise Juventus, Zaniolo için Galatasaray'a 20 milyon euro ve Weston McKennie ya da Moise Kean teklif etti. Ancak sarı kırmızılı kulüp oyuncu için 35 milyon euronun altındaki teklifleri kabul etmeyi düşünmüyor. İtalyan oyuncu ile ilgili bir iddia da Gianluca Di Marzio'dan geldi. İtalyan gazeteci Fiorentina'nın Zaniolo'ya ilgisinin olduğunu takipçileriyle paylaştı. Zaniolo ise geleceğiyle ilgili Calcio Mercato'ya yaptığı açıklamada transfer döneminde neler olacağı bilinmez ancak göreceğiz. Şu an Türkiye'de mutluyum şeklinde konuştu. Sarı Kırmızılılar'da Emre Taşdemir ve Okan Kocuk takımdan ayrıldılar. Okan Kocuk'un Samsunspor'a imza attığı açıklanırken Karadeniz ekibi Galatasaray'ın kadroda düşünmediği Taylan Antalyalı ve Emre Kılınç'la da ilgileniyor. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım TRT Spor'a verdiği demeçte Taylan Antalyalı ile ilgilendiklerini doğrularken bu transfer için ilk görüşmeyi gerçekleştirdiklerini açıkladı. Bu yazda transferin en hareketli takımı olmaya aday Fenerbahçe'ye geçiyoruz. Edin Dzeko resmen Fenerbahçe'de. Sarı lacivertli ekip bir süredir büyük uğraş verdiği Edin Dzeko transferinde mutlu sona ulaştı. Inter'le sözleşmesi sona eren Bosna Hersekli yıldız golcü ile 2 yıllık sözleşme imzalandı. 37 yaşındaki forvet oyuncusu Türkiye'de yıllık 4 milyon 200 bin euro kazanacak. Kariyerinde Manchester City, Wolfsburg ve Inter ile birçok başarı yaşayan Dzeko, son resmi maçını İstanbul'da oynadı. Dzeko, Inter'in Manchester City ile Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynadığı UEFA Şampiyonlar Ligi finaline ilk 11'de başlamıştı. Edin Dzeko geride bıraktığımız sezonda Inter ile çıktığı 52 maçta 14 gol atıp 5'te asist yaptı. Elbette Dzeko'nun kariyerini tartışmaya açacak değiliz. Fakat 37 yaşındaki bir oyuncuyla yapılan 4.2 milyon euroluk bir kontrat, hele ki kur bu haldeyken ve daha da kötü hale geleceği belliyken, kulüplerimizin geçmişten ders çıkarma konusunda nedenle eksik olduğunu gösterir nitelikte. Udinese'den ayrılması beklenen Rodrigo Becao Süper Lig devine imza atabilir. Sky Sport muhabiri Gianluca Di Marzio, Sarı lacivertlerin Becao'yu transfer etmeye çok yakın olduğunu söyledi. Udinese ile biten sözleşmesini yenilemeyen 27 yaşındaki Brezilyalı stoper, 2022-23 sezonunda İtalyan ekibinin formasını 28 maçta giydi, 2 de gol attı. Gelelim Arda Güler bilmecesine. Fenerbahçe'de yönetim Arda Güler'i takımda tutmak için yoğun çaba gösteriyor. Ancak bu çaba henüz bir netice vermiş değil. Yağız Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgiye göre Arda Güler ve Fenerbahçe ilk görüşmede ortak bir noktada buluşamadı. Görüşmede Fenerbahçe oyuncuya bir sene daha Fenerbahçe'de kal ya da gittiğin kulüpten bir sezonluğuna seni kiralayalım şeklinde iki öneri yaptı. Arda Güler bu teklifleri düşünmek için süre istedi. 18 yaşındaki oyuncu için dış basında birçok transfer iddiası var. Real Madrid yakınlığıyla bilinen AS gazetesi okurlarına kulübün Arda Güler'in durumunu yakından takip ettiği haberini geçerken bir diğer Madrid kaynağı Marca ise İspanyol devinin Arda Güler'i transfer etmesi halinde oyuncuyu alt ligdeki rezerv takımı olan Real Madrid Castilla'ya göndereceğini söyledi. Marca gazetesinde Joel Del Rio imzasıyla yayınlanan ve Arda'yı transfer etmenin artıları ile eksilerinin karşılaştırıldığı bir makalede ise milli futbolcunun akıbetinin Martin Ödegaard'a benzemesinden korkulduğu ifade edildi. Şu sıralar Arsenal formasıyla adeta kendisini bulan Ödegaard, büyük umutlarla genç yaşında transfer olduğu Real Madrid'de bekleneni verememişti. Arda ile ilgili bir başka iddia da Fransız L'Equipe gazetesinden geldi. Habere göre birçok İngiliz kulübünün yanı sıra La Liga şampiyonu Barcelona'nın ilgilendiği Arda için İtalyan ekibi Milan'da devrede. Barcelona ve Milan'ın bu transfer için en istekli kulüpler olduğu belirtilen haberde Arda Güler'in tercihinin İngiltere'de top koşturmak olduğu ifade edildi. Milan Teknik Direktörü Pioli'nin 18 yaşındaki oyuncunun profilini çok beğendiği belirtilirken Real Madrid'e dönen Brahim Diaz'ın yerini Arda ile doldurmak istediği kaydedildi. Arda Güler ise müthiş bir gole imza attığı Galler maçının ardından TRT muhabirinin sorduğu "Geleceğin hakkında ne söylersin?"
Sorusuna öncelikle her şeyin herkes için hayırlı olmasını istiyorum. Şu an galibiyet ve golden başka bir şey düşünmüyorum yanıtını verdi. Sırada Beşiktaş'ın transfer gündemi var. Başkan Ahmet Nur Çebi hafta içinde Saiss ve Gedson ile ilgili açıklamalarda bulundu. Takımın yeni sezon formalarının tanıtıldığı sponsorluk lansmanında konuşan Çebi, dünyanın gözü Gedson'un üzerinde. Teklifler geliyor ancak gönlümden geçmiyor. Gedson'un daha da iyi değerlere Beşiktaş'a para kazandıracağını düşünüyorum. Taleplere soğuk bakıyoruz ancak zaman ne gösterir bilemiyoruz. Oyuncu da çok gitme taraftarı değil dedi. Başkan Çebi Saiss ile ilgili ise Saiss'e kendisiyle yola devam etmek istediğimizi söyledi. Talepler var. Uygun şartlar olursa yolumu açar mısınız? Ama olmazsa da Beşiktaş'a zarar veren oyuncu olamam. Burayı seviyorum diye talebi var. Bizim görüşümüz Gedson ve Saiss ile yola devam etmek sözlerini kullandı. Yeri gelmişken hemen Corriere dello Sport'un Beşiktaş Gedson Fernandes için 25-30 milyon euro arası bir bonservis bedeli talep ediyor iddiasını da ekleyelim. Ahmet Nur Çebi takımdaki oyuncuların geleceğiyle ilgili konuşurken As Başkan Emre Kocadağ ise kadroya en az 4-5 takviye yapacaklarını açıkladı. Beşiktaş Everton'la sözleşmesi sona eren Yerry Mina'ya teklifte bulundu. Bu iddia transfer haberlerinin güvenilir kaynaklarından Fabrizio Romano'ya ait. 28 yaşındaki Kolombiyalı stoperle Fulham, Lens, Granada ve Bologna'da ilgileniyor. TRT Spor'a göre ise Beşiktaş'ta stoper transferinde iki isim ön plana çıkıyor. Siyah beyazların gündemindeki ilk oyuncu Daniel Amartey. Leicester City ile sözleşmesi sona eren Ganalı stoper için girişimler başladı. 28 yaşındaki futbolcuya resmi teklifini yapan yönetim oyuncunun kararını bekliyor. Bu transfer olumlu sonuçlanırsa Amartey 9 Temmuz'da başlayacak yurt dışı kampına katılacak. Siyah beyazların Amartey dışında İngiliz ekibi Southampton'da forma giyen Lyanco ile ilgilendiği de belirtildi. Öte yandan adı Beşiktaş ile anılan Geoffrey Kondogbia Marsilya'ya imza atmak üzere. Fabrizio Romano'nun haberine göre Atletico Madrid'le anlaşan Lig 1 ekibi Fransız futbolcuyu yaklaşık 7 milyon euro karşılığında kadrosuna katmaya yakın. Şenol Güneş'in yerli oyuncu sayısının artırılması isteği doğrultusunda Halil Dervişoğlu ile ilk görüşme yapıldı. Halil'in Brentford kulübüyle bir yıllık sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş bu transferi uygun bir bonservis ücretiyle bitirmeyi planlıyor. NTV'de yer alan habere göre ise Halil Dervişoğlu'nu bedelsiz olarak kadrosuna katmak isteyen Beşiktaş, Brentford'a sonraki satıştan %50 pay teklif etti. Geçelim Trabzonspor'a. TRT Spor'a göre Bordo Maviller bir süredir transferi için büyük çaba harcadığı Bruno Petkovic de mutlu sona ulaştı ve oyuncunun kulübü Dinamo Zagreb ile anlaşma sağladı. Karadeniz ekibi Bjelica'nın kadrosunda görmek istediği 28 yaşındaki oyuncu için yaklaşık 3 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Anlaşmanın son detaylarının da halledilmesinin ardından Trabzonspor Petkovic ile 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Bu sezon Dinamo Zagreb formasıyla 43 maça çıkan Petkovic 14 gol attı ve 8 asiste imza attı. Petkovic transferiyle birlikte Maxi Gomez'le yolların ayrılması da gündeme gelebilir. Trabzonspor'la ilgili bir başka iddia da Abdülkadir Ömür konusunda geldi. Sabahtan Yunus Emre Sel'e göre La Liga ekiplerinden Getafe 23 yaşındaki oyuncu için harekete geçti. Enes Ünal'ın da formasını giydiği İspanyol kulübünün Abdülkadir'in maliyetini, kulüpteki geleceğini ve transfer düşüncesini sorduğu, Bordo Mavili yönetiminde gelecek teklife göre tavır alacağı belirtildi. Geçen sezon 41 maça çıkan Abdülkadir 3 gol attı, 4 asist yaptı. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'dan adı transfer iddialarına karışan yıldız kaleci Uğurcan Çakır'la ilgili bir açıklama geldi. Doğan oyuncusu ile ilgili "Uğurcan Çakır bizim kaptanımız. Onu Türkiye'de herhangi bir kulübe vermemiz söz konusu değil. Avrupa'da önemli bir kulübe gitmesini hem onun açısından hem de Türk futbolu açısından isteriz. Şu an resmi olarak böyle bir teklif yok" sözlerini kullandı. Yurt dışından çok sayıda kulübün ilgilendiği Uğurcan'ın adı son olarak Premier Lig ekibi Nottingham Forest'la anılıyor. Bu yazın en önemli transferlerinden birine Barcelona imza attı. Katalan devi Avrupa şampiyonu Manchester City'nin en önemli oyuncularından İlkay Gündoğan'ı kadrosuna kattığını duyurdu. Pep Guardiola City ile sözleşmesi sona eren İlkay'ın takımda kalmasını çok istiyordu. Ancak Türk asıllı Alman orta saha oyuncusu oyun stiline belki de en uygun takım olan Barça'nın yolunu tuttu. Xavi'nin kadrosunda görmek istediği 32 yaşındaki futbolcu yeni takımıyla 2+1 yıllık kontrat imzaladı. 2022-23 sezonunda Premier Lig'de istediği sonuçları alamayan Chelsea ilk büyük transferini yaptı. Londra ekibi Leipzig'ten Christopher Nkunku'yu kadrosuna kattığını duyurdu. Chelsea bu transfer için Alman ekibine 60,8 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Yeni takımıyla 6 yıllık sözleşme imzalayan Nkunku, Chelsea'ye geldiği için çok mutlu olduğunu belirtirken, "Benim transferim için büyük bir çaba sarf edildi. Yeni teknik direktörüm ve takım arkadaşlarımla tanışmayı ve Chelsea taraftarlarına sahada neler yapabileceğimi göstermeyi dört gözle bekliyorum" ifadelerini kullandı. PSG altyapısında yetişen 25 yaşındaki hücum oyuncusu 2021-22 sezonunda Bundesliga'da yılın oyuncusu seçilmişti. Suudi sermayesinin bir parçası olduktan sonra yükselişe geçerek Premier Lig'de geride kalan sezonu 4. sırada bitirip Şampiyonlar Ligi biletini alan Newcastle United transferde büyük oynamayı sürdürüyor. 6 yıllık sözleşme imzalayacak olan Tonali, yeni kulübünden yılda 8 milyon euro net ücret kazanacak. Bu YouTube programımızın ilk bölümünde devlet destekli petrodolar takımlarının futbol kültürü sahibi olmadan da bu sporda başarılı olabileceklerini söylemiştim. Newcastle United, Suud destekli agresif transfer stratejisiyle beraber birkaç yıl içinde Premier Lig'de şampiyonluk yarışı verecektir. Bu ne kadar adil, nereden baktığınıza bağlı. Kesin olan şey kıtada ve sonrasında tüm dünyada futbolun sonsuza dek değişmek üzere oldu. Geçelim bu yaz sıkça konuşulan Suudi Arabistan takımlarının transferdeki son durumlarına. Al Ittihad Karim Benzema'nın ardından ikinci büyük transferini gerçekleştirdi. Sarı siyahlı ekip Chelsea ile sözleşmesi sona eren N'Golo Kante'yi kadrosuna kattığını açıkladı. Leicester City'de yıldızı parlayan Kante 2016 yılında Chelsea'ye transfer olmuştu. 32 yaşındaki futbolcu Mavilerde toplamda 271 maçta görev yaptı. Fransız yıldız ayrıca takımının 2021'de kazandığı Şampiyonlar Ligi kupasında büyük pay sahibiydi. Kante'nin 2 yılda 200 milyon euro kazanacağı belirtiliyor. Al Hilal Wolverhampton forması giyen 26 yaşındaki Ruben Neves de sözleşme imzaladığını duyurdu. 26 yaşındaki orta saha oyuncusunun Wolves formasıyla 257 maçta 31 golü ve 13 asisti bulunuyor. Hakim Ziyech Al Nassr ile anlaşmaya vardı. Fabrizio Romano'ya göre Al Nassr, Ziyech ile 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Romano'nun bir diğer iddiası da Al Ahly'nin Edouard Mendy ile anlaşmaya vardığı yönünde. Mendy'nin transferi için Chelsea ile anlaşan Al Ahly, Oyuncuyla 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Al Hilal ise Chelsea'nin yıldız stoperi Koulibaly ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. Senegalli futbolcunun bu imza ile 75 milyon euro kazanacağı söyleniyor. Güzel para. Futbol sonsuza dek değişmek üzere derken abarttığımı düşünmüyordunuz değil mi? Suudi Ligi ekiplerinden teklif alan bazı diğer isimler ise şunlar: Michy Batshuayi, Marco Verratti, Bernardo Silva, Marcelo Brozovic, Heung-min Son, teknik direktörlerden Massimiliano Allegri ve Gennaro Gattuso. Adına sports washing ya kabaca bir Türkçe çeviriyle sporla göz boyama dediğimiz bu yöntem tartışmalı bir devletin kendisini spor ile modern gösterme çabasını yansıtıyor. Henüz kariyerinin en olgun çağını yaşayan oyunculara verilen yıllık 50 milyon euro ve üzeri teklifleri bu oyuncuların çoğunun reddetmesi pek kolay değil. Öyle ücretler söz konusu ki bu isimlerin birçoğu kariyerleri sona erdikten sonra da o alıştıkları yaşam tarzını bu paralarla garanti altına alıp sürdürebilirler. Avrupa buna eninde sonunda önlem almak zorunda kalacak. Ama bunun için geç mi kalmış olacaklar yoksa geç kalmasalar bile önlemler pek işe yaramayacak mı? Bunu ancak yaşayarak göreceğiz. Dünya transfer gündeminden birkaç resmi haber ile programımıza son verelim. Brendan Rodgers Celtic'e geri döndü. İskoç ekibi eski teknik direktörüyle 3 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Futbolda eski günlerini arayan antrenörlerden Rafael Benitez, Celta Vigo'nun yeni teknik direktörü oldu. Bayern Münih Dortmund'dan bir yıldızı daha kopardı. Bavyera ekibi Rafael Guerreiro ile 3 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Lionel Messi transferiyle yaza damga vuran Inter Miami, Barcelona'dan ayrılan Sergio Busquets'i de kadrosuna kattı. Florida'da bir Barca ekolü göreceğiz. Başakşehir sözleşmesi sona eren Lucas Biglia'nın takımdan ayrıldığını açıkladı. Ve La Liga takımı Villarreal 40 yaşındaki Pepe Reina'nın sözleşmesinin bir yıl daha uzatıldığını açıkladı. Pepe'nin futbolu bırakmaya pek niyeti yok gibi. Transfer haritasının yeni bölümünde gelecek hafta görüşmek üzere.